Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün Prop şirketin ikinci günündeyim. Görüyorsunuz gerçek hesap, live hesap. altı bin dolarım var. İlk gün yüz elli sekiz nokta doksan iki kar ettik. Sterlin'den aldığımız karı bugün Sterlin abimiz almak üzere. Ama vermeyeceğiz, bekliyoruz. Yukarıya gidişini bekliyorum. Buralarda çok gürültü olmuş. Bu gürültüleri biraz temizleyelim. Karşınızda Kuzen Joe var. Selamun aleyküm. Neyse şunları almayalım. Biz ilk işlemimizi bir yirmiden almışız. İlk işlemimiz burada. bir yirmiden bir yirmi yüz on üçten almışız. Arkadaş bin bir nokta on sekiz yüz kırk altıya kadar düşmüş. Yani iki binlik bir düşüş var. Bu iki binlik bir düşüşü yukarıya doğru takip ediyoruz ve çıkacak. Sıkıntı yok. Telefonu buraya koyduk. Sigaramızı yaktık. Abiler. Biraz kendimden bahsetmek istiyorum. iki bin on ikide başladım ben bu işe. Hiç kimse Forex bilmezken başladım. Benim dünyam oldu Forex. iki bin on ikiden bu yana neler neler kazandım, neler neler kaybettim. Bir Allah bir ben bilirim. Zor günlerde İnşallah bu Prop firması bizi kurtaracak. Eğer başarırsam Prop şirketin adını, özelliklerini, her şeyi anlatan bir video daha yapmayı düşünüyorum. Umarım başarırım. Prop şirketler daha yeni yeni duyulmaya başladı.